Muğla mutfağı özellikle sıcak bir yöresel iklime sahip olduğu için serinlikleriyle de ünlüdür. Serinlik diye de adlandırılan, serin olarak, soğuk olarak tüketilen hem yardımcı yemekler, hem ana yemekler hem de içeceklere sahiptir. Bunlardan bir diğeri ise koruk cacığı olarak bilinen bir başka yerde çok denk gelmeyeceğimiz özel bir tarif. Koruk mevsiminde korukla yapılıyor ve bildiğimiz cacık tabirinden çok uzak ve oldukça lezzetli, özellikle de sarmaların ve dolmaların yanında tercih edilen bir yardımcı yemek. Nasıl yapıyoruz? Koruklarımız var elbette. Salatalık kullanıyoruz. Muğla'nın yine vazgeçilmezi olan takrak biber kullanıyoruz. Sarımsağımız, tuzumuz ve suyumuz var. Soğuk buz gibi sularla hazırlanan bu koruk cacığı özellikle biraz evvel de söylediğim gibi özellikle sarmayla ve dolmayla çok tercih ediliyor. Hemen yapımına başlayalım. Bunun için koruklarımızı önce taneliyoruz. Koruk cacığını yapabilmek için koruklarımızı taneledik. Koruk üzümün olmamış hali olarak biliniyor. Ülke genelinde de yine koruk bu şekilde anlamlandırılsa da yerelde belki farklı isimlerle anılıyor olabilir. Bu nedenle de koruğun da üzümün olmamış ekşi hali olduğunu söylemekte fayda var. Korukla birlikte yerelde salatalık olarak söylense de zirai anlamda hıyar olarak adlandırılan salatalıklarımızı kullanacağız. Koruklarımızı taneledik. Yaklaşık 4 tane salatalık için 2 salkım koruk kullanmak yeterli gelecektir. Ve tanelediğim üzümlerimi artık ezmeye başlıyorum.
Koruklarımızı sıktık. Şimdi salatalıklarımızı soymaya başlayalım. Salatalıklarımızı soyuyoruz ve soyduktan sonra ince uzun jülyen doğramaya yakın rendeleme yapıyoruz. Bu rendelemeyi tek yöne doğru yapacak olursak birbirinden ayrılmayan tane tane jülyen yapıda salatalıklar elde etmiş oluruz. Soyduğumuz kabukları topluyorum ve artık salatalıklarımı rendelemeye başlıyorum. Rendeleme yaparken büyük tarafından ve tek yöne doğru rendeleme yapıyorum. Dolayısıyla ezilmemiş, püre haline gelmemiş, jülyene yakın salatalıklar elde ediyorum. Salatalıklarımı rendeledikten sonra artık sarımsaklarımı dövebilirim. Sarımsaklarım yaklaşık bu ölçü için 3 diş sarımsak yeterli olacaktır. Bir parça da tuz ilavesiyle, bir çay kaşığı kadar tuz ilavesiyle ve takrak biber ilavesiyle, 2 adet takrak biber ilavesiyle sarımsaklarımı dövüyorum ve ondan sonrasında cacığımla buluşturuyorum. Salatalıklarımızın üzerine dökmek üzere koruğumuzu ezdik. Ezdiğimiz koruğumuzu artık suyunu çıkartacağız ve sıkacağız. Bu işlemi bir tülbentle yapmak da mümkün tabii. Veya bu şekilde bizim yaptığımız gibi bunun için kullanılan aparatlarla yapmak da mümkün. İçerisinde olan acı biberlerimizin tadını da cacığımıza ilave etmiş oluyoruz. Eğer acı seviyorsanız, ki çoğunlukla hafif acılı tercih edilir bu cacık. Son olarak dövdüğümüz sarımsağımızı ve biberimizi de ilave edip artık şekillendireceğiz. Artık bütün hazırlıklarımızı bir araya getirme zamanı. Salatalıklarımızı rendeledik, içerisine koruk suyumuzu sıktık.
Sarımsaklarımızı takrak biberlerimizle birlikte iyice dövdük ve aynı şekilde koruk suyu ve salatalık karışımının içerisine ilave ediyorum. İyice karıştırıp her tarafına koruk suyunun, sarımsağın, tuzun tam olarak geçtiğine emin olduğumda da servis tabağına alarak soğutuyorum. Buz gibi bir halde etli ya da zeytinyağlı sarmanın, dolmanın yanında servise çıkartıyorum. Afiyet olsun.